Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde kardeşler arasında çıkan kavgada üç kişi yaralandı.
Olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Akşemsettin Mahallesi bin beş yüz doksan birinci sokakta meydana geldi. İddiaya göre kardeşler arasında miras davası nedeniyle sözlü tartışma yaşandı. Yaşanılan tartışma kısa sürede tekme, yumruk ve bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavgada H K, N K ve M K kardeşler yaralandı. Kavgayı gören mahalleli durumu hemen polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Yaralılar sivil araçlar ile Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen polis ekipleri mahallede geniş güvenlik önlemi aldı. Kavgayla ilgili soruşturma başlatıldı.